Mükemmel bir maç oynayan Mert'in ölü noktasına kafayı vurdu.
Çok yapacak bir şey yoktu zaten.
Emirates Cup'tan sonra Galatasaray'ın Süper Kupayı kazanmasındaki başrol oynadı. Ama kabul edelim ki geceye damgasını vuran en önemli isimler kaleci Mert'le özellikle uzatmanın ikinci yarısında Musa Sow'la adeta gol önleme yarışı içine giren Muslera'nın mükemmel oynadığını düşünüyoruz. Melo bugün iyi
Burada da şu görüntüyü özellikle izleyicilerimizin dikkatine sunmak isterim. Fenerbahçeli futbolcular orada gitti. Galatasaraylılarla karşılıklı olarak birbirlerini tebrik ettiler. Kuyt'la Sneijder'ın bir pozisyonu vardı örneğin.
Şimdi ben ondan evvel Emre'yi kutluyorum.
Hani hep konuşuldu ya maçtan önce.
Emre bütün gitti futbolcuların hepsine yerli yabancı sarıldı. Basın toplantısında söylediği gibi. Kabul edelim ki Galatasaray bu fiziksel yetersizlik süresi içerisinde 2 yıldır Fenerbahçe'ye karşı yakalamış olduğu özellikle deplasmanlarda, evinde yakalamış olduğu başarılar ve psikolojik üstünlüğü devam ettirme adına bu maçı kazanma zorundaydı Galatasaray. Zor da olsa bunu kazandı ama Fenerbahçe eğer Alves gibi maç çıkınca oyundan atılıncaya kadar Dubravka'ya hava topu bile vermeyen, mükemmel pozisyon alan, çok önemli yerlere gidip gollük pozisyonları engelleyen bir oyuncunun atılması bir ölçüde bütün Fenerbahçe'nin hesaplarını da bozdu. Kabul edeyim, Galatasaray adına şöyle bir güzellik vardı. Biliyorsun ki Şeşçu'nun olmaması, Amrabat tercihi kafalarda soru işaretiydi ama bugün Gökhan Zan gerçekten iyi oynadı.
Evet.
Semih zaman zaman hatasını yapmasına rağmen iyi oynadı, iyi mücadele etti. Melo onlara yardım etti. Hakan Balta iyi oynadı. Ebu bugün çok fazla gününde değildi. Zaman zaman çıktı ama oyunun uzatma dakikalarında da kritik top kayıpları yaptı Ender'cim. Ama Muslera iyi bir kaleci. Zaten Galatasaray'ın Avrupa başarılarında hep yabancı kaleciler vardır. Muslera da uzatma dakikalarda Galatasaray'ın kupayı kucaklamasında en önemli faktörlerden biri oldu diyebilirim.
İşte bu güzel görüntüler, iki takım futbolcuları birbirini kutluyor. Az sonra protokol tribününe doğru hareketlenecek futbolcular. Önce karşılaşmanın hakemleri o bölgeye doğru yöneldi. İşte Bülent Yıldırım, Ekrem Kan, Asım Yusuf Öz, Serkan Gençerler, İlker Meral ve Mustafa İlker Coşkun. Karşılaşmada görev alan 6 hakem. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören böyle tebrik ediyor kendilerini. Bülent Yıldırım Kayseri doğumlu bir hakem. Kayseri'de ilk Süper Kupa maçını yönetti. Gösterdiği sarı kartlar var. Bruno Alves'e gösterdiği kırmızı kart 63. dakikada. Nasıl bir maç yönetti sizce?
Bence yani kartlarında haklıydı diye düşünüyorum. Kabul edelim ki Gürcan'la da aynı görüşte buluştuk. Birinci sarı kartı görmesi tamamen profesyonellik dışında bir hareketti. Avuta giden bir oyuncuya gereksiz bir sert faul yaptı Alves. İkincisinde de timing hatası yaptı. Doğal olarak kartların hepsinde bence haklıydı diye düşünüyorum ben. Yani Bülent Yıldırım Benim beğendiğim bir hakem zaten genel anlamda. Zaman zaman kart göstermelerde standartı yakalamasa dahi bugün maç içerisinde yani oyunu oynatmaya çalıştı, kabul edelim. Faullerde de, kart gerektiren faullerde de o kartları gösterdi diye düşünüyorum ben.
Bu arada Fatih Terim de oyun alanına geldi.
Yani
Yanılmıyorsam o 15 dakikalık bir süre var. O süre doldu. Fatih Terim de oyun alanına geldi. Futbolcularını bu Süper Kupa başarısından dolayı işte böyle kutluyor. Muslera'yı da özellikle kutladı.
bu 15 dakikayı da kaldırmak gerektiğini düşünüyorum ama nedir bu 15 dakika yani? 15 dakika ne oluyor tribünde oturmak? Yani bu kime ne getiriyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Maç bitmiş, cezası varsa sahaya girememiş bir hoca.
Ve maçın tek golünü atan Drogba. Evet, evet.
Yani Drogba bakın Türkiye'de çok futbolcuya örnek olabilecek bir oyuncu. Yaşı 35. Fakat çok çalışıyor, futbolu seviyor, işini iyi yapıyor ve herkesten daha fazla mücadele ediyor.
Bu arada Fenerbahçeli futbolcular da protokol tribününe geldi. Suat Kılıç, Spor Bakanı Mert ödülünü aldı. Hemen yanında Taner Yıldız, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı. Başkanı Ünal Aysal, Galatasaray Başkanı Ünal Aysal hemen ekranın sol tarafında dikkati çekiyor. Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım öyle zannediyorum ki şu anda gördüğüm karede yok, bilmiyorum, belki de ayrıldı protokol tribününden. Fatih Terim seyircileri böyle alkışladı.
Bu çok doğaldır yani, kaybeden takımın taraftarının tribünü terk etmesi doğaldır. Galatasaray Emirates Cup'ı kazandığında da tribünde Arsenal'li taraftarlar yoktu. Yani herkes kendi takımının kazanmasını ister.
Fenerbahçeli futbolcular madalyalarını alıyor. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak Süper Kupa oynama hakkını elde etmişlerdi. Geçen yıl olduğu gibi bu sezonda. Ve 90 dakika denge bozulmadı. Uzatma bölümünde gelen gol kupayı Galatasaray'a getirdi.
Ama işte bak şimdi görüyorsun değil mi?
Bu da tribünlerden yansıyan alkışlama görüntüleri.
Bak şimdi bir şey söyleyeyim sevgili Ender. 6-0-4'ün sıkıntısını görüyorsun. Fenerbahçe Kadlec'i stoper oynatmak zorunda kaldı. Eğer bugün kulübede artı artı 2 olsaydı, Yobo'da bulunsaydı, oyuncu atıldıktan sonra o bölgeye büyük bir ihtimalle Yobo gelirdi. Tecrübesiyle, deneyimiyle, öyle değil mi? Gerçi Kadlec'in de kurtardığı birkaç tane pozisyon var ama sonuçta Fenerbahçe stoper oynamak için değil, sol bek için alındı. Bu her iki takım için geçerli. Yerli oyuncular özellikle Hasan Ali bugün Fenerbahçe'de iyi oynadı. Kabul edelim.
Evet.
Mehmet Topal iyi oynadı. Onun ötesinde Emre bir devre diyebilirim ki çok üst düzeyde top oynadı. Yani bir beyin gibi oynadı. Galatasaray'da Gökhan Semih, Hakan Balta ki eleştirilen Hakan Balta bugün yani Fatih Terim'in elini güçlendirdi diye düşünüyorum sol bekte ve golün asistini de yaptı.
Golün Yaptı.
Artı Eboué yabancı kontenjanın oynamasına rağmen çok etkiliydi diyemem ben. Bir dropka kadar çalışmadı. Selçuk iyi mücadele etti prese rağmen. Melo iyi oynadı. Yani sonuçta yerli oyuncular tabii bunlar milli takım oyuncuları. Yarın gidecekler milli takımda pazartesi günü buluşup çarşamba günü maç oynayacaklar.
Elbette.
Emre Belözoğlu'nun ve Selçuk İnan'ın ortaklaşa basın toplantısındaki ortaya koydukları fair play ruhunu bugün sahada maçtan sonra gördük. İkisini de kutluyorum bu konuda.
Bekir son bölümü sakat sakat tamamladı. Maç içinde de vurgulamıştık. O da protokol tribününden bu şekilde ayrıldı. Son olarak Ersun Yanal da takımının başında çıktığı ilk finalden umduğunu bulamadan ayrılmış oluyor.
Artı kendi kariyerinin de kupasını kazanacaktı. Zor zor bir derbiye çıktı. Bence iyi yönetti mi derseniz bence hakkıyla yönetti diyemem. Levent abi iyi yorum yaptı. Mesela Galatasaray defansı hakkında konuşurken o defansı zorlayacak bir Fenerbahçe'nin ofansif aksiyonunu göremedik sahanın içinde. Baroni, Alper hamlesi doğru gibi gelebilir ama tamamıyla orta sahayı devralan, maçı adeta tek kaleye çeviren Galatasaray orta sahasında belki Kuyt ve Bosov o üçten bir tanesini kenara çekerek bir fazla orta sahayla daha oynayabilirdi. Caner'i daha önce oyuna atabilirdi.
Galatasaraylı futbolcular bu arada kupa seremonisine geliyor.
Keza Salih'i daha önce atabilirdi.
Protokol tribününe ve madalyalarını alıyorlar.
Ha, maç bittiğinde kimse diyemez ki Galatasaray hak etmedi. Gerçekten çok net pozisyonlara girdiler. 1-0'dan sonra Fenerbahçe'nin pozisyonları var. Direkten dönen top var.
İkinci uzatma.
Tabii Muslera'nın kurtardığı pozisyonlar var. Yani 1-1 de bitebilirdi karşılaşma. Fenerbahçe adına pozitif bir parantez açarsak yaklaşık 1 saat 10 kişi oynadılar. Ve 10 kişi oynamalarına rağmen yani 99'dan sonra yani 100. dakikadan itibaren 120. dakikaya kadar 20 dakika fizik olarak Galatasaray'dan daha iyiydiler. Yani 1 saat 10 kişi oyna, son uzatma dakikalarında da tabii.
Tabi bu tarz maçlarda bir kişi eksik oynamak büyük bir dezavantaj.
Tabii yani ve kırmızı kart gören oyuncunuz da en güvendiğiniz oyuncunuz.
Vallahi bak bir şey söylüyorum.
Baktığınız zaman.
Peki bunu Galatasaray açısından nasıl değerlendirmek mümkün ya da katılır mısınız?
Bir şey söylemek istiyorum. Bakın ben buna katılmıyorum. Fizik gücünüz üst düzeydeyse Fenerbahçe uzatma dakikalarının ikinci bölümünde 10 kişiymiş gibi oynamadı. Geçen seneyi hatırlarsanız Galatasaray ilk yarıda Engin'in atılmasıyla 10 kişi kaldı.
Evet.
10 kişiden sonra maç nereye geldi? Yine Galatasaray kazandı. Eğer koşan oyuncunuz çok fazlaysa 10 kişi fark etmez. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. 10 kişi bahanesini Tabii ki dezavantaj gibi görebiliriz, bahane olarak görebiliriz belki ama Fenerbahçe'nin fiziksel kalitesinde de yetersizlik var.
Hı hı.
Yani bu sıkıntı var. Geçen sene de Galatasaray uzun bir süreyi 10 kişi oynadı bir bölümü.
Burak bugün hiç süre alamadı.
Ya geçen sene Galatasaray fizik olarak iyiydi. Bu sene Fenerbahçe iyi fizik olarak.
Hayır, iyiydi.
Yani diyeceğimiz o yani.
İyiydi ama yani 10 kişine rağmen Fenerbahçe onu fizik avantajına çeviremedi.
Onun
Onu söylemeye çalışıyorum. Senin dediğine geliyorum. Örneğin Baroni çıkması oyundan çok erkendi ve gereksizdi. Baroni tecrübeli, oyunu kontrol edebilen bir oyuncu.
Aya Baroni çıkabilir.
Evet, Galatasaraylı futbolcular bu arada protokolde yerlerini aldı. Teknik direktör Fatih Terim de şimdi tebrikleri kabul ediyor. Az sonra Süper Kupa Galatasaraylı futbolcuların ellerinde yükselecek değerli futbol severler, sevgili ATV izleyenleri. İşte sarı kırmızı futbolcular boyunlarında madalyaları, tribünlerde taraftarlarıyla paylaşacaklar az sonra Süper Kupa coşkusunu. Platformdaki yerlerini aldı futbolcular. Konfetiler havaya atılıyor ama henüz kupa yok ortada. Şimdi kupa Galatasaraylı futbolcuların ellerinde yükseliyor. Biraz zamanlama hatası oldu. Bizim de görüntümüzü kesen bir görüntü oldu ama bu. Melo, işte şimdi kaptan Sabri o bölgede. Selçuk İnan'la birlikte 2013'ün Süper Kupası Galatasaray'ın sevgili futbol severler. İşte Felipe Melo günün kahramanlarından biri o da.
Diğer kahramanımız
Sezonun galasında yeni sezonun ilk maçı diyelim. Tabii ki geçen sezondan kalan bir maç bu. Geçen sezonun şampiyonuyla kupa sahibini karşı karşıya getiriyor ama yeni kadrolarla, yeni isimlerle yeni sezonun ilk maçında Süper Kupa'da gülen taraf geçtiğimiz yıl olduğu gibi yine Galatasaray oluyor. 2013'ün Süper Kupası işte Fatih Terim'in ellerinde böyle yükseliyor değerli futbol severler.
Şimdi gerçekten çok önemli bir moral kaynağı bu. Hem ezeli rakibini yeniyorsun, hem lig öncesinde Süper Kupayı, özel bir kupayı kazanıyorsun. Hem de 120 dakika süren zorlu bir mücadeleyle. Bu bir kredi kartı, kredidir. Galatasaray cebine koyacak bunu oynayacağı lig maçı öncesinde. Yalnız şu da var.
Fenerbahçe açısından peki ya da Ersun Yanal açısından diyeyim ben.
Fenerbahçe açısından konuştuğumuz zaman ben yarınki yazıma da onu yazdım. Yani Volkan Meireles 2, Holmen Emenike 4, Gökhan Gönül 5. Yani 5 ilk 11 oyuncusu yoktu. Yarım takım diyebiliriz Fenerbahçe bugün oynayan takıma.
Yani Fenerbahçe'nin daha gidecek yolu var. Yeşertecek, büyütecek çok umudu var.
Levent Tüzemen.
Kabul edelim ki tabii ki bu saydığı isimler formlu isimler. Gürcan'a katılıyorum ama geçen seneki oyunun büyük bölümünde de bana sorsan Volkan yoktu. Ama bugün Mert de Volkan'ı aratacak bir kalecilik yapmadı.
Mert gerçekten iyi oynadı, evet.
Kabul edelim. Eksikliğini hissettirmedi.
Onu teslim etmek lazım.
Tam tersi Katleç'in yerine oynayan Hasan Ali de etkili oynadı.
Belki Meireles'in, özellikle Gökhan'ın, Meireles'in, ne bileyim Egemen'in, bilemiyorum.
Ama işte bak bunları oynattığın takdirde bunlar takıma geldiği zaman işte yabancıları oynatmakta sıkıntı çekiyorsun o zaman. Şimdi Emenike'de gelince 4 öndeki adamlardan mutlaka bir tanesi kulübeye gidecek. Yani tribüne gidecek. Kolay değil bunları beraber idare etmek. Maç pratiğini kaybeden oyuncuyu tekrardan maça döndürmek bir teknik direktör adına zordur. Zihinsel olarak motive etmek.
Bu arada alışılageldiği üzere Galatasaray takımı Süper Kupayla poz verecek, fotoğraf verecek basın mensuplarına. Fatih Terim orada, teknik ekip orada. Futbolcular yerlerini aldı. Muslera hemen kupayı önüne koydu, bıraktı. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda sezona Süper Kupa moraliyle başlıyor Galatasaray takımı. Emirates Cup'tan sonra Süper Kupayı da
Yani şimdi Gürcan'ın bizim yayından evvel söylediği çok güzel bir söz var.
müzesine taşıyor Sarı Kırmızılılar.
ATV ve Artı Haber Türkiye Kupası Fenerbahçe Süper Kupa'ya da Galatasaray'a şans getiriyor yani gerçekten.
Evet.
2 senedir Galatasaray Süper Kupayı kazanıyor. 2 senedir de Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı kazanıyor.
Evet, işte Süper Kupa hatırası 2013'ün Süper Kupası Galatasaray'ın kupayla böyle poz veriyor Sarı Kırmızılılar, futbolcusu, teknik ekibi, başarıda görev alan herkes.